Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bu videoda da sizlere çok uzun bir video yapmak istemiyorum bunu. Yani kısa videolardan olmasını istiyorum. Ama burada bir soruna değinmek istiyorum. Çünkü bu konuda da arkadaşlar bana çok sorular geldiğinden dolayı not etmiş olduğum konulardan bir tanesidir bu da. İşte değiştiğini söylüyor. İşte değiştiğini görüyorum. Yalvarıyor. Artık yani eskisi gibi olmayacağını söylüyor. Bu şekilde söyleyen arkadaşlar var. Arkadaşlar bu durumlara dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü bu daha önceki videolarımda da bahsetmiş olduğum gibi burada hani buradan yani kaçırmış olduğu fırsat elinden kaçırmamak için değiştiğini söyleyebilir. Ya eğer ki bir tehlike karşısındaysa bu şekilde bunu söyleyebilir arkadaşlar. Ama bir narsist kişilik bozukluğunda olan bir kişi arkadaşlar kolay kolay değişmez. Değiştiğini siz beklenti içerisine girersiniz ve bu beklenti sizi yorar arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Gidersiniz, gelirsiniz, değiştiğini söyler. Yani o demiş, daha önceki videolarımda da söylediğim gibi o sürekli olarak level atlar, tamam mı? Bakar bu tutmuyor, bu bir daha bir üstüne çıkar, tamam mı? Ondan sonra bakar ki bu da tutmuyor, daha da üstüne çıkar. Bu sefer siz her fırsatta aynı durumu yaşadığınızda şunu görürsünüz. Daha önce böyle söylememişti. Daha önce bunu yapmamıştı. Daha öncesinde ağlamamıştı. Ağladı. Ağladı, hüngür hüngür ağladı. Çocuk gibi ağladı. Yani girmediği hallere girebilir, görmediğiniz hallerini görebilirsiniz ve bu sizi şaşırtabilir arkadaşlar. Ama eğer ki o durum istediği gibi olursa bu sefer o yapmacık olduğundan dolayı tavırları, davranışları, orijinal hali olmadığından dolayı birkaç gün sürer. Belli bir süre sürer. Yani belli günler, bir atıyorum 3 gün, 5 gün, bir hafta bilemedin. Artık ondan sonra gerçek yüzü tekrardan ortaya çıkacak. Çünkü o kendi el, yani o sizin kaybetmemek adına, o durumun kaybolmaması adına orada yapmacık davranıyor. Kendi gibi olmuyor. Saklıyor bunu. Ama ondan sonra o maskesi düşüyor. Tekrar eski haline geliyor. Ondan sonra siz yine aynı tekrardan hayal kırıklığını yaşıyorsunuz. Ne oluyor? Bu sefer bu sizi yoruyor arkadaşlar ve hayatta sizin enerjinizi alıyor. Zaten enerji vampirleridir narsist kişilik bozukluğunda olan insanlar. Sizden beslenirler arkadaşlar. Yani sizden beslenirler, sizin enerjinizi emerler, emerler, bir Sivrisinek nasıl kanı emer ya, damarı bulur böyle. Öyle emer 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 ne olur? Sizin bütün enerjinizi sizden alır. Ondan sonra siz de böyle neşesiz, işte keyifsiz, hayattan zevk almayan, hiçbir şeyden mutlu olmayan, bir yere gitmek istemeyen, hiçbir şey mutlu etmez sizi yani. Hani insan kalabalık, kalabalık bir ortama gitmezsiniz, ne bileyim bir sevdiğiniz birisinin düğünü olur, düğüne gitmek içinizden gelmez. Çünkü sizi manipüle etmiştir arkadaşlar. Sürekli üzerinize oynamıştır. Siz bunun farkında değilsiniz. Mesela bunu da çok görüyorum. Mesela kişi diyor ki benim kendi düşüncem, fikrim, aslında kendi farkında değil. Yani kendi düşüncesi değil aslında. Çünkü ben karşı tarafta tanıyorum, kendini de tanıyorum. Onun ağzıyla konuşuyor. Onun söyledikleriyle konuşuyor. Çünkü manipüle yapılmış, manipüle edilmiş olduğundan dolayı arkadaşlar söylediklerinin kendisinin fikirleri, kendi düşünceleri olduğunu düşünüyor. Oysa ki kendi özgür iradesiyle onları söylemiyor. Çünkü manipüle edildiğinden dolayı onun ona davranış şekillerini almış, kabul etmiş, kendisinin fikirleriymiş gibi, düşünceleriymiş gibi. Mesela nasıl söyleyeyim? Yani şöyle de söyleyebilirim. Mesela düşün ki bir bayan olarak bir bayan olduğunuzu örneklendireyim böyle hani bay izleyenler de olduğu için bayan üzerinden örnek vermek istiyorum. Eşiniz şimdi size, tamam mı? Ne biçim araba kullanıyorsun? Şimdi sen araba kullanıyorsun. Böyle araba mı kullanılır? Böyle araba kullanırsan şöyle olur, şöyle böyle olursa şöyle olur. Aman işte sen nasıl trafikte işte araba süreceksin? Çok dikkatsizsin, öylesin, böylesin. Bu şekilde devam edersen sıkıntı oluşur, sen de trafiğe çıkarsan trafiğin ortasında kalırsın, arabayı istop ettirirsin falan filan. Bunlar bitmiyor arkadaşlar. Bunlar var ya sürekli, bir kere değil bu. Sürekli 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 ne oluyor biliyor musunuz ondan sonra? O kişi artık hani derler ya akıllıya 40 kere deli olduğunu söyle, kendine şüphe eder yani ben deli miyim gerçekten diye. Buradan baz alarak düşünün. O kişi artık arabayı çalıştırmak istemez. Direksiyonun başına geçmek istemez. Trafiğe karışmak istemez. Neden? Çünkü sürekli olarak işte öylesin böylesin, zaten araba süremezsin, güzel araba süremiyorsun zaten, sen işte böyle yaparsan çok tehlikeli bir durum, bilmem ne oydu buydu bu. Yani 10 numara araba sürebilse bile kişi artık araba süremediğini düşünmeye başlar. Arabanın üzerine çıktığında korkmaya başlar. Arabayı sürmek istemez. Araba sürme merakı, heyecanı varsa zaten onu sömürmüştür zaten. Bakarsınız ki o kişi artık arabayı almak istemez. İçine bir korku düşer. Trafiğe çıktığında söylediklerinin Etkisiyle trafikte rahat olamaz. Arabaya rahat rahat çalıştıramaz. Arabayla bir yerlere gitmek istese gidemez. Bu sefer ne oluyor? İşte ondan sonra sanki o onun düşünceleriymiş gibi, onun yapısıymış gibi düşünebilirsiniz ama aslında öyle değil arkadaş. Öyle değil arkadaşlar. Onu manipüle etmiştir ve etkilemiştir. Etki altına kalmıştır. Etki altına kaldığından dolayı da ne oluyor? Artık onu yani emir vermese bile manipüle ederek onu istemiş olduğu noktaya getirmiş olur. Hani daha öncesindeki videolarda da bahsetmiş olduğum gibi. Mesela sana o elbiseyi giyme demez. Ne der? Bence olmamış der. Bence kilolu, seni kilolu gösterdi. İşte yanlardan etlerin işte sarktı, işte şöyle görünüyor. Kaba etlerin gözüküyor falan filan der. Böyle seni daha böyle rencide edici tarzda konuşur. Yani emir verse daha iyi olduğunu düşünürsün. Çünkü emir verse dersin işte, ha işte falan filan ama burada öyle değil. Ne yapar? Sizi böyle yavaştan yavaştan o böyle üfleye üfleye size işler böyle. İşte kilolu gösterdi seni. Daha normalde daha zayıfsın ama bir git aynaya baksana, kendine baksana. Bak yan taraflarından bak, bel kısmını görüyor musun? Nasıl orada kat kat olmuş falan der böyle. Yani böyle aşağılamaya girer artık. Moralinizi bozar, sizi etkiler. Zaten etkilendiğiniz için gidersiniz, ne yaparsınız? O elbiseyi, çok sevdiğiniz o elbiseyi gidersiniz, çıkarırsınız. Onun onay verdiği, tamam dediği elbiseyi giyersiniz. Bir de onun onayını alırsınız. Ona tamam der ve siz de onu giyersiniz. Ve bu şekilde etkilenirsiniz. Bu şekilde etkilendiğinizden dolayı da sanki kişi kendi fikirleriymiş gibi düşünür. Oysa ki o seni bir şekle sokmuştur. O şekle soktuğundan dolayı hem sen onun o kadar sistemini çekmezsin. Belki de bir nevi aman işte kavga çıkmasın, bana laf demesin düşüncesiyle de onun istemiş olduğu şekilde de hareket etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Bunları farkına varın. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yani değişmeyi, kişinin değiştiğini düşünmeyin. Çünkü narsist kişilik bozukluğunda olan insanlar değişmezler. Kolay kolay değişmezler arkadaşlar. Ve bu şekilde olduğu vakit sizin mücadeleniz, sizin vermiş olduğunuz emek, gayret, vermiş olduğunuz mücadele sizi yıpratmaya başlayabilir. Onun için burada ilişki içerisinde olanlar ya da evli olanlar, ailesinde kişilik bozukluğu olanlar, narsist kişilik bozukluğunda olanlar bu konularda daha çok mücadele etmek zorunda olabilir. Çünkü bu durumlar hani böyle bıraktım, kesip attım olay olmadığından dolayı mücadele etmek zorundasınız. Kendinizi geliştirmek zorundasınız arkadaşlar. Ama hiç böyle yeni başlayanlar, birini tanımaya başlayanlar ya da ne bileyim bir bağı olmayan insanlar bu durumları ona göre dikkate alsınlar. Bu tarz insanlar etrafındaysa Onlardan uzaklaşsınlar, hayatından çıkarsınlar. Çünkü arkadaşım her zaman söylemiş olduğum bir şey var. Karşı tarafla kendi aranda kaldıysan eğer kendinizi seçin arkadaşlar. Burada önemli olan sizsiniz. Siz olmadığınız zaman, sizden geriye bir şey kalmadığında kimse sizin yanınızda olmayacak. Bunu bilin yani. Bunu bilerek hareket edin. Ona göre davranın. Ona göre her zaman öncelik kendinizin. Kendinizi düşüneceksiniz. Kendi sağlığınızı düşüneceksiniz. Kendi hayatınızı düşüneceksiniz. Kendinizi mutlu etmeye çalışacaksınız. Siz mutlu olacaksınız. Kendinize bakacaksınız. Kendinizi seveceksiniz arkadaşlar. Kendinizi sevmekle başlayacaksınız işe. Eğer ki uzun yıllar manipüle edilerek hayat, yaşam sürmüşseniz bunlara kurtulmak öyle kolay değildir, basit değildir. Bunun için çok çalışmanız gerekiyor. Kendi üzerinizde kendinizi ikna etmeniz lazım. İlk önce siz kendiniz inanmanız lazım. Söylediklerinize, yapmış olduklarınıza, bunları hayatınıza uyguladığınızda arkadaşlar, onun için bunlara çok çok dikkat edin arkadaşlar. Yapılan muameleye de çok dikkat edin. Yapılan davranışlar, söylenen sözlerin ne anlama geldiğini, gerçeklik payının olup olmadığını bunun farkına varın. Sizler değerlisiniz arkadaşlar. Kısa tutmak istiyorum bu videoyu. Ve çok konu var, çok konu başlığı var. Sırasıyla bunlara da değinmek istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.